Arkadaşlar merhaba, bugün e, yedi bin yüz elli kupaya kadar kasacağız. Yani inşallah kasacağız. Neyse, direkt başlayacağız. Başlayalım zaten. Zaman kaybetmeyelim. Dur, karakter seçeceğim. Hmm, yüz doksan bir gold. Ya artık bütün karakterlerim çok fazla kupalı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane destansı karakterim var. En az kupaya bakacağım. En az kupalı karakterim kimsedir? Shelly. Shelly çok az. Ben sevmiyorum Shelly'yi çünkü. Üstlere gittim biraz. El Primo bende yok mu? Varmış. Onu üç yüz on altı kupaya kadar kasacağız. üç yüz on altıya kadar. Niye böyle bir hedefim var? Çünkü yüz on altı kupa. altı kupa, altı kupa da kardeşimin yaşı altı olduğu için. Neyse kazanırız büyük ihtimalle. Gol attık. Bu arada size söylemedim zaten, biliyorsunuz ilk maçı sizle oynayacağız arkadaşlar. Zaten bütün hepsi, bütün videolarımızda bunları söylüyoruz. Ya arkadaşlar, Brawl Stars videoları seviyor musunuz? Daha fazla yapacağım buna göre. Havada kaldı. Neyse. İsimsiz adam gol attı. İsmi olmadığı için öyle dedim arkadaşlar. Gizemli olmadı. Neyse arkadaşlar, durduruyorum. İnşallah da olacağız. Durdurdum. Evet arkadaşlar. Şimdi son maçımız. Bu maçı da eğer kazanırsak dördüncü, beşinci de bitirebiliriz. Dördüncü, beşinci bitirmeyelim tabii de. Çünkü ben Frank'le fazla kupayım. Dur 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 dur. Dövsene. Dövemedik. Tamam. Ne? Öl artık lütfen, Allah'ını seviyorsan öl artık. Ha, tamam, öldüm. Çok fazla uğraştım arkadaşlar bu arada gerçekten.
Ya hayır. Dur, on, on iki bin canım var. on iki bin değilmiş. Kaçmış? Hayır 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 hayır. Hayır, öleceğim öleceğim. Öldüm. Kaçıncı oldum, dur. Üçüncü, dördüncü oldum yani. Üçüncü, bir dakika. Yes. Tamam, olduk.
Tamam mısın?
Telefonda bir yandan çalıyor. Ne oluyor ya? Püf. Neyse arkadaşlar. Ee, video, videomuz bu kadardı. Sizin için yedi bin üç yüz, yedi bin yüz elli üçü yaptık. yedi bin yüz elliyi kastık. Videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.